Arkadaşlar ben Enes Bozok, Oto2net ve Bizim Go'nun kurucusuyum. Bu serüvene çıkmadan önce birçok girişimim oldu. Sizlere bu işin detayını öğreteceğim. Detayını anlatacağım. Sermayesiz nasıl kurulur, sermayesiz bir yola nasıl çıkılır, tamamıyla otomotivle alakalı sizlere bunları izah edeceğim. Ek olarak otomotiv alım satımla ilgili bütün süreçlerden sizleri haberdar edeceğim. Burada nelere dikkat edeceğimiz ve yaşadığımız serüvenler. Sizler de bu işi nasıl sermayesiz yaptığımızı öğrenmek istiyorsanız otomotivle ilgili her şeye dair bu kanalda bulabilirsiniz. Ben Enes Bozok, tanıştığıma memnun oldum.
So catch me if I fall.
Alsatla uğraşan, arabayla ilgili hizmet veren birçok arkadaş var ve bunu bireysel olarak yapabiliyorlar. Ama benim niyetim, burayı kurmaktaki amacım sizlere bunu nasıl yaptığımı ve bununla alakalı ne beklentim olduğunu, sizler de bu tarz işlere girdiğinizde başınıza neler gelebilecekleriyle alakalı belki bir yol haritası olur, belki tanışmış oluruz, belki ben sizleri, sizler beni sevmiş olursunuz. Şimdi geçelim konumuza. Arkadaşlar olayımız Kia Sorento. Bununla ilgili süreçleri sizlere birazdan izleteceğim. Yalnız bu arabayı ilk aldığımızdaki arabayla tahmini kazancımızla şu anki <laughs> kazancımız arasında gerçekten çok fark var. Montajda hallederiz o işi, sıkıntı yok.
Satıyor mu?
Satıyorum.
Almıyorum.
Seni de çekelim gel.
Yok yok.
<laughs> 2006 model Kia Sorento. Aracımız 2.5 dizel otomatik bir araç. 277 binde, 277 bin olmasından dolayı bazı motorsal problemler olabiliyor. Hatasız bir araç, komple hatasız. Şase ve folyolar orijinal. Aracımız dizel otomatik olmasından dolayı ve bu paketlerde dolu bir araç. Ekstra sunroofu var. Bu arabanın çıkardığı sorunlar ve bizim uğraştıklarımız, verdiğimiz hizmetler. Bunlardan kısaca sizlere bahsedeceğim. 2006 model bu Kia Sorento ile beraberim. Bununla alakalı problem nerede çıkacağını artık kestiremiyorum. İlk defa bir arabada bu kadar zorlandığımı anladım yani gerçekten. Ama bu Sorento ile ilgili mi? İlla ki değildir. 2006 model olmasıyla da bir ilgisi var. Ustayı tekrardan arabaya götürüyoruz. Problemleriyle alakalı yavaş yavaş ilerleyen dakikalarda neler olacağını göreceksiniz. Sadece ustanın yorumlarından değil, arabanın mekanik durumuyla da alakalı bilgi almaya çalışacağım. Bunu veren abimiz sağ olsun işte düşünerek dedi iş yapın. Biz de para harcadık. Yaklaşık bu zamana kadar 38 bin lira para harcadım. Ustamızın yanına geldik. Birazdan ondan da detaylı bilgileri alırız.
Biz ustamızın yanına geldik. Cengiz Usta'ya ben bu arabayı ilk getirdiğimde dedim abi bu arabanın altından su akıtıyor. Bana bununla alakalı bir yardımcı ol. Evet Cengiz Ustam, nasıl bir problem? Niye getirdin?
Kaçağımız vardı.
Su kaçağı vardı.
Aynen. Turbonun su boruları çürümüştü.
Evet.
Onu değiştirdik. Bir de arka tarafta bir tane bir su borusu var. Onlarda bir çürüme vardı. Onları değiştirdik.
Evet.
Onun dışında başka herhangi bir işlem yapmadık.
Abi bu arabaya toplamda biz o zaman seninle 8500 lira bir masraf yaptık.
Doğru.
Doğru mu?
Aynen.
Yani alt takımlarla beraber biz aynı zamanda şunu da gösterelim.
Bir de tabii
Yani şu bidon değiştirdi.
yedek su bidonunu falan da değiştirdik. Aynen.
Ben videoyu koyacağım. Şuradan bir kaçak vardı.
Hı hı.
Alt tarafa doğru su akıtıyordu. Doğru mu?
Aynen. Doğru.
Yani şöyle göstereyim. Şu alt taraftan da şapur şupur baya baya su akıtıyordu.
Hı hı.
Şimdi abi sen buna bu işlemi yaptın.
Hı hı.
Sonra biz müşterinin isteği üzerine bunu tekrardan Kartal'daki bir sanayideki ustaya götürdük.
Doğru. Evet.
Şimdi o da çok sevdiğimiz bir abi. Onunla da tanıştık. Ondan yana da bir problem yok.
Tamam.
Ama şimdi kendisi ne kadar usta olsa da araba 2006 model bir araba olduğu için haliyle biz bunu araç sahibine de anlatamıyoruz.
Aynen.
Yani araç sahibine bunu izah etmemiz lazım ki araç sahibi bunu anlasın.
Evet. Doğru. Evet.
Şimdi bu motorun üst silindir kapağını oradaki ustamız çıkardı.
Doğru.
Rektifiye yaptı ve 8 tane enjektör var yanılmıyorsam.
Evet. Evet.
O 8 tane enjektörden de 3 tanesi arızalıydı. O üçünü de tamir etti.
Doğru.
Ama tekrardan bunun işlemlerini kapattıktan sonra bu arabada aynı problem devam etti. Biz bu arabayı getirdiğimizde de şapur şupur su akıtmaya devam ediyoruz.
Evet. Aynen.
Sence bu arabayı biz nasıl çözeriz? Bundan nasıl kurtuluruz? Onu bana bir anlat.
Abi bunu nasıl çözeriz? Bunun en mantıklısı abi motoru yerinden çıkartacağız. Bloğun yüzeyini de belki taşlanması gerekebilir. Hani o silindir kapağını ne kadar taşlarsa taşlayalım. Bloğun yüzeyi eğriyse bu hareketi yapar. Bak kapak açıkken bile suyu taşırıyor, görüyor musun?
Yani kapak açıkken suyu taşırıyor mu?
Aynen taşırıyor suyu.
Anladım.
Mesela şimdi kapağı kapatalım, araba bir 5 dakika falan çalışsın. Bu kapağı açamazsın. Basınç üretir içinde. O basınçtan dolayı araba soğumayana kadar o kapağı açamazsın. Açtığın takdirde kendini yakarsın.
Kendini yakarız.
Tabii.
Yani bizim bu ilk başta yaptığımız işlemler aslında çok bir işe yaramadı değil mi?
Mesela şöyle tabii ki o sadece bir su kaçağını engellemiş olur.
Su kaçağını engellemek.
Aynen. Onun ziyadesinde zaten ikinci gelip baktığımızda araba contayı yakmıştı.
Zaten bu arabanın geçmişinde contayı iyi yakmış. Yani oradaki ustalarla da biz görüştük.
Evet. Belki Sizden önce bir hararet görmüştük. O da size aldıktan sonra sizin elinizde patladı diyelim öyle.
Evet, bizden önce bir hararet gördü. Ya açıkçası şöyle abi, biz bu arabaya para vermedik. Çok güvendiğimiz, sevdiğimiz bir abi bu arabayı bize getirdi.
Evet. Doğru.
Dedi ki bu arabayı siz satın, masraflarını yapın siz satın dedi.
Doğru. Aynen. Aynen.
Biz en azından bilgilendirme amaçlı hem de hani insanlar bu konuyla alakalı 2006 model bir arabada, şimdi araba hatasız bu arada.
Tabii ki. Yani. Yani. Doğru.
Yani araba komple hatasız.
İşte bu araba tek görürse bunun işi biter.
Motoru değiştirmek gerekiyor.
Tabii.
Yani bu problem genel.
Aynen öyle. Komple, yani komple reklamesini yapacaksın abi.
Yani 2006, 2008 Sorento'lar için de geçerli mi bu?
Bütün Sorento'lar içinde yani bu motor CRDİ motorların bütün araçlarında mesela bu motorun 1.5 dizelleri var mesela Hyundai Blue'larda, Era'larda.
Hepsinde. Şöyle göstereyim.
Onlarda da bu kronik rahatsızlık var yani. Bir kere hararet görsün olay bitiyor.
Anladım abi. Yani biz şu anda bu sorunu tekrardan çözdüğümüz için tekrardan bu silindir kapağını yapmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Görüyor musun? Bak, suyu görüyor musun? Bak su yukarı çıkacak.
Bakalım.
Ay bak gördün mü? Kendi kendine.
Evet.
Şu anda basınç var. Suyu yukarıya veriyor.
Şuradan, buradan mı su geliyor? Şurada da bir taşma var bak.
Tabii tabii burada, hayır, burada tahliyesi var bunun.
Ha, tahliyesi var, tahliyeden.
Tahliyeden oraya geliyor. Anladın mı?
Çok ilginç ya. Bu motorlarla ilgili bunu yaşamak hakikaten.
Aynen. Yani onu çözüm önerim abi, motoru yerinden çıkartacağız.
Çözüm önerin ne abi? Evet.
Parçalayacağız bunu. Tekrar yeniden silindir kapağıyla bloğunu reklameciye yollayacağız. Eğer gömleklerinde fazla bir aşınma yoksa bir takım sekman, bloğun yüzeyi taşlanacak. Silindir kapağını teste yollayacağız. Çatlak olma ihtimali var çünkü hararet gördüğü için.
Silindir kapağı çatlak değilmiş. Onu bekleteydi biz ona baktırdık orada.
Testini yaptırdınız mı?
O testini yaptırdık.
Tamam. İşte ondan sonra kapağın yüzeyi de temizse buna bir takım orijinal conta alacağız.
Onda çatlak yokmuş. Evet.
Arabamızı toplayıp motoru üstüne attıktan sonra bunun sıkıntı.
Peki tahmini masraf ne abi bunun?
Sana şöyle söyleyeyim, 50 bin lirayı geçer.
50 bini geçer. Yüzü bulur mu?
Geçer. Ya yüzü bulmazlar ama 65-70 arasında.
65-70 arasında bu iş çözülür.
Aynen, aynen.
Şimdi ben şunun için söylüyorum.
Mesela sen şimdi kapak yaptırdın, biliyorsun ne kadar para masraf ettiğini.
Evet. Yani şöyle tabii aynen o kadar bir rakam oldu.
Yani en az 30-35 bin lira para vermişsindir.
Usta 15 bin lira aldı. Hani yine en azından şey olduğu için, çözülemediği için daha doğrusu.
Aynen. Aynen.
O ustanın da yorumlarını ben alacağım ama ben şundan şey yapıyorum. Şimdi biz bu arabayı bu şekilde satmayı düşünüyoruz. Sebebi de şu, ben buna bu kadar artık masraf etmek istemiyorum.
Değil mi? Aynen.
Alan arkadaşa da bunu biraz daha uyguna vereceğim ki bunu kendi yaptırsın.
Yani en azından kendisi zarar ediyor.
Seninle irtibata geçebilir mi?
Tabii ki.
Tamam, yani bu arabayı alacak kişi artık kimse. Onu da aldığı zaman artık kendisiyle de konuşuruz.
Her zaman.
Cengiz Ustamız da geçebilir. Cengiz Usta Otomer'de, dükkanı burada. Kendisiyle biz yeni tanıştık ama ilk işimizden beri yani samimiyetine ve ustalığına güveniyoruz açıkçası. Cengiz Ustam teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Sağ olasın.
Ben de kardeşim.
Şimdi ustadan çıktık. İnsanlar artık motorunu çok önemsemiyorlar. Yani büyük bir kazası olmamış ama motoruyla alakalı da bir problem yaşamasın istiyorum diyor. Evet arkadaşlar, bu arabayı ben daha önce ilk aldığımda sürekli çalıştığımız Oto 360 Ekspertiz'di.
Ben oto ekspertiz uzmanı Cem. Aracımız 2006 model 277 binde 2.5 Kia Sorento. Aracımızda hata boya yoktur.
Doğru. Aynen. Komple hatasız değil mi araba?
Komple hatasız.
Şase, podye, kule, direkt bu arabada hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Hepsi orijinal.
Hepsi orijinal. Bu arabaya o zaman da baktık.
Şimdi şöyle bir... Tabii şimdi şunla ekspertizlerimize bazıları anlamıyor. Bu araçlarda ve Nissan gruplarında, Japon ve Kore gruplarında kapıları elle takılıyor. Elle takıldığı için
Elle takılıyor, doğru değil mi? Yani vidalarda oynama mı oluyor?
evet, civatalarda oynama anahtar izi oluyor ve bunu diğer ekspertiz uzmanları kapı söktak yazıyor.
Oynama oluyor. Söktak yazıyor.
Tabii ama öyle bir şey yok.
Peki şimdi şöyle söyleyeyim. Bu arabadaki orijinalliği biz nasıl anlıyoruz? Normalde biz değişen olduğunu biliyorsun, oradaki bazen biz kendimiz uzman değiliz ama oradaki vidalara bakıyoruz. İşte ışık tutuyoruz. Yani biz almaya gittiğimiz zaman en ufak çarp böyle yapıyoruz. Ben bunu ilk defa duydum. Bilmiyordum. Senden öğrendim. Bunun orijinalliğini peki ben nasıl anlarım? Mesela bu kapıyı açtığımda bu arabanın şu köşedeki vidalarıyla oynamış olduğunu, oynanmamış olduğunu nasıl anlarım?
Evet. Tavandan mikronu alıyoruz öncelikle.
Evet.
Sonra kapı astarlarından mikronu alıyoruz. Artı kapı numaralarına bakıyoruz.
Kapı numaraları oluyor hepsinde değil mi?
Tabii ki de kapı numaralarına bakıyoruz ve menfezlerinde orijinalliğine bakıyoruz.
Üretimle alakalı.
Herhangi bir şey var mı diye.
Hı.
Çıkma parçalarda olmuş olsa bile kapıların şu yerlerinde, özellikle bu bölgelerde ve şu bölgelerinde cıvataların olduğu yerlerinde ayarını tam tutturamıyorlar.
Hı hı. Anladım. Tamam, teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Sağ ol.
Eyvallah. Ekspertizin yanından çıktık. Hatasız, boyasız. Ekspertizde de bunun hatasız, boyasız olduğunu gördük. Bu tarz arabalarda bir kere arabanın conta yakmış olması gerçekten bu işi komple değiştiriyor. Siz ne kadar arabada kaportaya dikkat etseniz de conta ile ilgili problem yaşadığınızda, ki o da bakımsızlıktan oluyor. Yani bir arabayı aldığınızda komple bakımını ihmal etmeden gerçekten yaptırmanız gerekiyor. Açıkçası çok güzel. Yani yükseklik açısından, donanım açısından dolu bir araba. Bu tarz arabalarda eğer motor takıntınız yoksa piyasa şartlarının altında veriliyor bu tarz araçlar. Emsal değeri 540 iken, çünkü hatasız boyasız bir arabadan bahsediyoruz da durgun piyasada bile bu arabalar tutuluyor, tutulmayacak değil yani. İç Anadolu'da bu arabalar çok gidiyor. Önemli olan bu arabayı alan arkadaşın bu arabayı yaptırıp biniyor olması güzel bir şey. Yani sonuçta hatasız bir arabaya biniyor olacak.
Arkadaşlar bugün günü zor bitirdik. Motorla alakalı bilmediğimiz birçok şey olduğunu fark ettim. Bugün hazır Kartal Sanayi'ye de yakınız. Birkaç ihtiyaçlarına da baktırdım. Bu arabanın motoruyla alakalı bir problem olabilir. Daha önce conta yakmış olabilir. Ama biz baktığınızda bu arabaya komple hatasız olması, ek olarak arabanın deri döşemelerini yapmış olmamız, işte lastiklerinin bakımını, pasta cilasını yapmamız ve 10.000 bakımını haliyle yapıyoruz. Arabaya bir sıcaklık duydum. Kullanırken de zevk aldığımı fark ettim. Kendi emsallerine göre uygun arkadaşlar. Günün sonunda bir araç alıyor olsaydım dizel araba almazdım belki ama bu segmentte arabaya da hayır demezdim. Bizim Go diye bizim bir hizmetimiz var. Oto2Net'e bağlı bir marka. Bu markaları ben kurarken çok farklı şeyler hayal ettim. Bunları yaparken de sadece şuna dikkat ettim. Vakti olmayan, hizmet almak isteyen insanlara hizmet vermek amacıyla ben bu işe girdim. Bizim Go markasını bu yüzden kurdum. Otomotiv sektörü çok geniş bir sektör. Ben de bu sektörde olabildiğince içerik üretmeye çalışacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk videomuz olduğu için kusurumuz varsa affola. Şimdi introları izleyelim.